Üç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Işıkta Kal oynuyoruz. Evet. Şimdi yirmi yedi tane pil toplayacağız beyler ilk önce.
Işıkta kal. Aga ı- şey e, şey Aga dur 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 bak diyor ki sesi fulle diyor.
Ben bir tane aldım.
E, grafiklerini fulle diyor.
Sakın.
Geriye doğru hareket etmek daha yavaş diyor.
He tamam, anlamadım.
Oyunu beğenin, günlük ücretsiz bir kart için grupta kal.
Hayır! Ya jumpscare yedim ya.
Ah ben gidiyorum. Ay
Ben sadece bir tane toplayabildim.
Ben aldım.
son anda.
Koyuyorum.
Beyler ışıkta kalınca güvendesiniz demek.
Koy. Herkes kendine, herkes kendine. Oo.
Ne oldu lan, babaannesi mi yedi canavar?
Ah bir tane beni, beni kovalıyor.
Bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Allah senin var ya.
Öldü. Öldü.
Beni kovalıyor şu anda. Ben buldum ama bir tane.
Beyler bir rivayete göre bu canavarın babaannesi yok.
Kaçıyorum. Aa ben iki tane buldum.
Ben öldüm, çok korkunç.
Aa, iki tane yer, iki tane pil yerleştirdim.
Aa üç tane buldum.
Oo Kerem, Purple Guy olmuşsun.
<laughs> Bataryaları yerleştir koydum.
Vereyim mi sana Gökalp?
Oğlum verilmiyor ki.
Verilmiyor mu? Verilmiyor mu?
Allah senin cezanı vermesin ama ya. Oğlum bu canavar var ya, psikopatın tek... Aha kayboldu.
Selamünaleyküm. Geliyor. Benim arkamda. Tabii sen de aynı mı bilmiyorum da. Aldım bir tane. Ah e salak.
Geliyor geliyor.
Kaç koş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ee, ben hiçbir şey yapamam artık.
Geliyor geliyor geliyor.
Oyun çok zor.
Vallahi bastım, kaç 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 kaç.
Ben buldum üç tane, geri gideceğim şimdi.
Ben basıyorum Allah ne verdiyse.
Ya da ben Gökalp beklesene ya biraz beklersen ışıkta. Yanına geleceğim.
Aga tam diğer ilerideki ışıkta bekliyorum. Bekliyorum, evet bekliyorum. Beş tane topladım. Tesla. Ben Tesla istiyorum, ben Tesla istiyorum ben.
Gel gel.
Türkiye'de Türkiye'de bedava Tesla almaya çalışırken yaşananlar.
<laughs>
Aga çok güvenli bir site. Tavsiye ederim.
Oğlum yarım saattir canavar yok. Öldü galiba benim canavar.
Benimki de valla.
Bana da gelmiyor.
Aa Kerem pil var ya şurada, alsana.
Bir an.
Gördüm, burada var mı diye baktım. Aa gidemiyorum. Gel bu tarafa.
beş yüz ben.
Ha burada bekliyoruz. Aga bende altı tane var şu anda.
Ben de yedi.
Bende dört tane. Dört tane var bende.
Artık bende yedi var.
Kerem koş. Kerem koş. Kerem koş. Kerem koş. Kerem koş.
Bu ananı Allah kahretsin ya, aşağıya düştüm ben.
Arkaya mı?
Nasıl?
Evet. Bilmiyorum, bir şey varmış. Geldim.
sekiz tane buldum. Neredesin? Bekliyorum seni işte.
Bu arada çok zor oyun.
Çok kolay.
dokuz.
Sadece koşuyorum. <laughs> Gel.
Eğlenceliymiş ha oyun.
Evet.
Ama çok zor. Canınız da var bu arada.
Üç tane.
Allah kahretsin.
Burada bir daha var.
Oğlum benim bir tane kalmış lan.
Oo, canavar var.
üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz. Kerem geri dönek bence.
Dur.
Oğlum bu canavar psikopat ha.
Tamam geldim. Yukarı çıkalım, devam edelim Gökalp.
Çok kötü.
Devam edemiyoruz. Yukarı çıkıyoruz hadi.
Devam edemiyoruz ki.
on tane pilim var şu an.
Oğlum bu merdiven de bizi tenhada tek kişi yakalarsa var ya bu.
Aga ben full basıyorum ya. Ben de durmak yok.
Of Kerem abi Rossi'ye ben şaka.
İnşallah.
Neredesin lan?
Bilmiyorum, gidiyorum. Onyekuru.
Benim on tane oldu, on iki. Yani toplamda on iki falan oluyor.
En az benim altı.
Arkadaşlar sizle paylaşmak istediğim bir tane daha şey var. Bende şöyle şey var.
He?
Ya bir tane neydi, tablet reis var ya hani.
He.
Şey diyor, arkadaşlar sizle bir tane daha şey paylaşmak istiyorum. Ben de sosyal ay.
Ay aklım çıktı.
Kaç tane topladın Kerem?
Ee, on üç.
Oha. Ben de on üç. Ama canavar geliyor.
Abo.
Yedi tane topladım ve döndüm geri.
Aha on dört.
Ben bodrum anahtarı buldum. Taşları toplama çanta buldum bir de.
Oyun çok gerici. Ben oynamıyorum. Çok gerici oyun.
<laughs>
<gasps> O arabaya giderken bile çıkıyor.
Kendime taş yapıyorum. Taş ne alakaysa artık.
Kerem geldim ben.
Ben de burada niye taş var lan? Taş.
Siz neredesiniz?
Yanındayım.
Taş ne işe yarıyor ki?
Niye taç? Nerede oğlum taç?
Stone bag. Şurada ben aldım da yerde.
Ha, galiba şey.
Basement'e kilitlemiş adam o kendi şeyini işte, çocuğunu mu ne? Aga ben geri dönüyorum ya.
Aga bence dönmeyek.
Be Aga basement
Aa yukarı
Geri dönün.
nerede?
çıkılmıyor ki. Yukarı çıkılmıyor ki.
İşte basement nerede ki?
Aşağıdadır büyük ihtimalle, gel.
Ben hiç en aşağıya gidene kadar bilmiyorum ya.
Oğlum benim bir tane canım var lan.
Nasıl?
Ölün, ölünce sıfırlanıyor.
Benim üç tane canım var.
Ölürsem yumruk atarım.
Benim iki.
Gel Kerem dinlemek. Aa! Evet tamam. Korktum.
Oğlum bu ben arabadayken bile geliyor. Arabaya bakıyordum.
Uuu, canavar sana aşık olmuş.
En başta geliyordu. Fadime.
Psikopat.
Aşklar kavgayla başlar Yusuf. Eğer bir daha benim önüme çıkarsa bu canavar, ben ona aşkı babaannesiyle göstereceğim.
Kalenin önündeki ağaçları takip et diyor hedef.
Aga ben altıma işeyeceğim galiba, bu ne ya?
Oyun çok.
İşte aga.
Ölürsem zaten G G oldum. Ben ilk önce şunları yerleştireyim.
Şey daha geride şu an kimse de yok yanında galiba. Ay önümde çocuk var.
Kimse yokken çok gerici.
Allah kahretsin, yalnızım. Uyan, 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 uyan.
Aa!
Big chilling.
Kovalıyor. Arkamda.
Meğer ben altıma işerim canavar önüme çıkarsa valla. <gasps> Dinlen, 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 dinlen.
<laughs>
Yok bir şey, dinlen, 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 dinlen. Kalkalım. Sakinleş, sakin.
Sakinleş lan.
Oğlum. Beyler Beşiktaş Tadic'i aldı. Hayırlı uğurlu olsun dilerim.
Aa, basement'ı buldum. Yok bulmamış.
Meğer ben sayı saymayı unuttum. Allah kahretsin.
Ben sizi bekliyorum. Be-
Oy ben burada agalarımla kamp yapıyorum kardeşim.
Oğlum ben kayboldum lan.
Aga, agalarım. Agam. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Allah kahretsin ya. Ya ben...
Merhaba.
Ay.
Allah.
Merhaba.
Yine geliyor ya. Kovalıyor beni. Evet tamam şurada ışık var.
Aga.
Bana arkadaşlık isteği atıyor bu kızlar. İki tane, dört tane, dört tane kız vardı.
Bana da bir tane attı.
Bir tane böyle gözlüklü pembe üstlü. Bir de bir tane daha şey bacon. Bir tane daha da az önce gördüklerimin hepsi bana şu an istek atıyor.
Ba- Bana atmadılar. Aga be.
Koş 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 koş, uyan uyan.
Gökalp ya koşma, dinlen biraz. Senin canı yok hem de.
Yok yok yok, istemiyorum. Üç tane şimdi canım doldu oğlum benim.
Ben var ya iki saattir sadece koşuyorum. Ben aga ben ta şeyden geliyorum ben şu an kaleden geliyorum.
O.
Canavar sağ olsun, ben gelemedim.
<laughs> Benim önüme iki kere jumpscare attı.
Oğlum Bodrum nerede bu arada?
He?
Bodrum nerede?
Bilmiyorum bulamadım. Ben de geri döneyim dedim.
Oh, on yedi tane.
O Kerem senin kızlar
Kerem'e bak on yedi tane. Kerem'in on yedi tane var. Benim on tane var. Ke- Gökalp'in iki tane var.
canavar sağ olsun.
Canavar. Ölünce sıfırlanıyor mu?
Evet.
Ama elimdekiler. Değil mi?
Yok canım bitince sıfırlanıyor oğlum.
Canlar. Ay senin yerinde mi canların oldu?
Evet.
Kaç tane?
Üç.
Tamam.
Allah senin belanı vermesin. Işıkta bile karşıma çıkıyor sapık ya.
Bug, bug'a girdi bu arada. Yerin altına girdi.
Tabii oğlum benim karizmayı görünce tabii girecek.
Tabii girecek.
Ya bir de önden başlıyor ya bir anda jumpscare atınca. O tarafta.
Yusuf ben senin tipini görünce canavardan daha çok korkuyorum ha.
<laughs> Oğlum tabii korkacağım. Benim gözlere bak. Beyaz beyaz.
Aga ben sizin oraya geldim yanından. Neredesiniz? Siz en yukarıda mısınız?
Suriye güm Suriye gümrük kapısının güvenliğine bak be maşallah.
<laughs> Maşallah.
Allah devletimize zeval vermesin.
<laughs> Amin.
İnşallah duamız ee, yok hapis yiyeceğiz. Neyse yok.
Happy. Hem de nasıl?
Evet.
Allahümme salli ala Muhammeden ve abdühü ve resulü baban.
Bana bulaşmadı, sana bulaştı. Aa.
Aga babaanne çok mu seviyorsunuz?
Bilmiyorum ben refleks olarak diyorum babaanneye.
Aga Bodrum nerede ya?
Sapık canavar.
Ay takibi. Allah belanı vermesin ya. He? O Bodrum'u buldum.
Neredeymiş?
Birinci katta o solda bir tane merdiven var. Oradan aşağı iniyorum.
Allah'ın psikopatı ya. Kovalaya kovalaya bitiremedi ya.
Evet.
Ne var ki?
Lan geri dönmüşüm ben.
Buldum Bodrum'u.
Aa!
Bende ne var ki bu kadar canavar gelip gelip duruyor ya. Yusuf aşağı inme ya, canavar var, haberin olsun.
Ha tamam. Bende beş tane kağıt bir şey var.
B. Hadi. S. Kaçtım. Çok kolaydı. Ağla canavar reis.
Bende bu var.
Ney?
Pardon, ağlamayın, çok iyisiniz.
Işıkta göstersene be.
Çok iyisiniz. Sakin olun.
Neredesin?
Sakin olun lütfen, sakin olun. Hayır, hayır.
Bu var.
No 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 no. Vay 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 vay. Vay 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 vay
Ha bununla
Al koydum yere.
vay.
galiba canavarı şey yapıyoruz lan.
Ne?
Canavar takılıyor bunu arkamıza koyduğumuzda.
Ha tamam ben bunu
Hayır. Ölüyorum.
Yusuf koş.
koy.
Abi o stone bag midir nedir, hiç boka yaramıyor canavarla alakalı.
<laughs>
Evet tamam, kaçtım.
Bodrum aa, gidelim tamam.
Gidelim gidelim gel gidelim baba. Aa!
Tamam çok iyi çok iyi. Beni, beni kovalamıyor, seni kovalıyor. <laughs>
Seni de bir gün kovalayacak elbet yani.
Ben o- o- kendime okuyup üfledim. Hadi gidelim gidelim.
Aa beyler bakın, Beşiktaş Galatasaray dokuz ikilik maçta gol atan Galatasaray'dan Necmi'nin fosili bu. Nasıl?
<laughs> Hayır.
Bismillah. İn, in aşağı.
Gidek gidek gel gidek.
İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı.
Aramaya gel gidek.
İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. Geliyor, geliyor. Geliyor galiba. Hissediyorum, hissediyorum onu.
Ha, geliyor evet geliyor.
Şu an burada hissediyorum. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Onu söyleyemiyoruz. Geliyormuş. Hadi gel, gel şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel çocuk, şimdi gel.
Şu an burada.
Şimdi geliyormuş.
Yusuf bak şimdi.
Hadi en altı.
Hayır hayır inme. Totem yapmamız lazım.
Neden?
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam yaptık. Hoş. Totem yararlı geldi değil mi Yusuf?
Evet.
Neredesiniz? Ben kamp ateşinde yanıyorum.
Tamam geliyoruz biz birazdan.
Biraz da.
Çalışıyoruz daha doğrusu.
Allah. A B C D F G.
Baby şatututatarum şatutatarum.
<laughs> Yusuf neredesin lan, arkamda mısın?
Arkandayım.
Bu canavar kesin şurada karşımıza çıkacak, çıkacak ama.
Evet.
Dinlen dinlen.
Aga be, aga be, aga be, aga
Oğlum buradan nereye
Nerede?
be, aga be.
gideceğiz lan?
Sola mı döneceğiz acaba?
Ay Allah belanızı vermesin.
Bodrum nerede ki? Bodrum. Bodrum'u arıyoruz biz.
Arkada FNAF oynuyor.
Beyler nerede? Koş. Yusuf gel. Yusuf koş.
Geliyorum.
Canavar tenhada.
Baby şatı tatarım, şatı tatarım.
Geldi bak. Geldi. Canım
Seni takip ediyor çok
Baba geliyor. Baba geliyor.
Ah, geri zekalı.
Öldüm.
Seni bekliyorum Yusuf.
Aa ben ben buradayım. Nasıl buradayım? Sorma, bir canım var.
Koş.
Bir canım var. Bir canım var. Bu bu çanta sayesinde buradayım galiba. Beni bekle. Hayır, beni bekle.
Aşk Bodrum'dan yaşanıyor kuzenim.
Çok kötü.
Arkada oyun oynuyorum.
Ayak izleri var lan burada.
Takip edeceğiz işte bunları ama.
Oo, Sherlock Holmes.
Soccer Superstar.
Sherlock Holmes aga.
Soccer Superstar diye bir tane oyun oynuyorum.
Kerem geldik. Canavar da geldi.
Öldüm. Öldüm.
Yusuf öldü.
Bir saniye.
Kerem.
Şu golü atayım. Ah dur.
Freddy Fazbear's Pizza.
Aa, Piller de gitti.
Dortmund'la ne bu? Hangi takımlan?
Kerem acil gel.
Aa! Uçan kafa attım.
Kerem gidiyorum.
Başlık.
Kerem gidiyorum.
Kerem Junior yirmi sekizinci dakika.
Kerem gidiyorum.
E, geldim geldim. Ha. Ay dur sesi açayım.
Koş.
Ha, neredesin? Bismillahirrahmanirrahim. Bum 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 bum
Hepsi gitti ya.
O, ne oluyor lan? Bozuk motor sesi değil. Oğlum Purple Guy mavi miydi lan?
Mavi miyim ben? <laughs> Mor değil miyim? Bak.
Oğlum ışıkta mavi görünüyor ondan.
Morum.
Ya da ben renk körüyüm. Kerem Suriye'de yaşadığın Kerem Suriye'de yaşadığın anıları mı anlatıyor? <laughs> Bam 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 bam.
<laughs> Bu mavi. Bu mavi. Bu neden mavi?
Yusuf canavar geliyor.
Canavar geliyor. Bana geliyor. Sana da geliyormuş. Bam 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 bam
Aa! Yusuf gitme, gitme.
Joker yok ha.
Aa, hayır ya. Hayır abi.
Beyler bir canım kaldı.
Nerede?
Yardım edin. Destek gönderin lütfen. Lütfen arkadaşlar.
Tamam. Geliyoruz. Geliyoruz.
Ne kadar kaldı Yusuf Tesla'ya?
Ee, benim benim matematiğim yetmiyor. on yedi tane galiba. on tane var.
Hayır.
Ben daha nerede toplayacağım bilmiyorum.
Dur dur toplayacağız birazdan birlikte. Birleşe, birleşe kazanacağız. Ah koydum hepsini on yedi.
Bir saniye Kerem Junior.
Ben neden bu kadar azım? Onum.
Şimdi ormana yürüyüşe çıkacağız beyler. Çok güvenli.
Ama iki dakika beklesenize bir. Seviyeyi bitirdik. Leverkusen'i Kerem Junior. Antrenmanım var bir saniye aga.
Yusuf çok güzel değil mi doğa ya?
Oo Kerem. Evet. Kerem.
Geliyor. Geliyor. Allah'ın hipopotamı geliyor.
Oy doksan astım.
Yusuf bak şimdi Kalenin önündeki ağaçları takip et diyor.
Kerem.
Koş. Kalenin önüne gideceğiz yeniden.
Geliyorum ben de geliyorum. Bekleyin Allah aşkına. Neredesiniz?
Tamam bekleyeceğiz.
Benim anahtarım yok. Benim anahtarım yok.
Benim var.
Benim de var. Beni bekle geleyim.
E bende yok.
Ben neredeyse geldim hatta yani.
Yusuf. Bir.
Bam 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 bam.
İki. Canavar geliyor. Üç. Bismillah. Vallahi bastım. Kaç kaç kaç.
Bam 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 bam. Baba baba baba.
Bak. Oo.
Bum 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 bum.
Çok pis geliyor. Hissediyorum şu an burada. Oğlum bu neden hipopotam sesleri çıkarıyor lan?
He?
Bu canavar neden hipopotam sesleri çıkarıyor?
Çünkü öyle.
Gören de
Kalenin ön... Ya Allah belanı versin canavar, tamam mı? Anladın mı beni?
O anlamaz ki, onun kafa kırık oğlum.
Ay, abi şey...
Ayak izlerini takip et. Ayak izlerini takip et.
Yok ki.
Öldür de kurtul al. Öldür de kurtul. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Bir tane Kerem.
Geliyorum.
Ben Kerem Junior. Heh, oynayayım.
Gökalp'i bekleyek.
Seviyeyi, seviyeyi bitirdim. Bir saniye.
Of Kerem abi çok iyi oynuyorsun. Ben de izleyeceğim seni.
Abi Uluslar Kupası niteleyici Brezilya Şili. On numara Kerem. Kaptanlık, kaptanlık bandıyla. Üç tane reklam izleyerek. <laughs>
Yani <laughs> ne oynuyorsun?
Bir saniye. Oy! Kaleden çok güzel bıraktı. Kerem! Kerem Junior!
Beyler siz kaledeki ayak izlerini takip edin.
Vurdu gol! Gol! Lan bu nasıl reklam?
Oğlum kaledeki ayak izlerini takip edin siz.
Aa!
Yok ki bende.
Ya TikTok reklamı o kadar saçma ki.
Ya bu canavar var ya.
Kocaman bir tane kedi var, küçük arabaya vuruyor.
Ya Ke- Kerem, Kerem sen TikTok'tan oyun mu oynuyorsun?
Ya TikTok reklamı çıktı.
Kerem boş ver aga. Bırak telefonu bırak.
Heh, ya, yok telefonlar değil lan. Neredesin? Nereye?
Gelmedim ki.
Gelmedi.
Tamam o zaman devam edeyim. U on sekiz Akademi Ligi.
Ben de devam edeyim.
Kerem Junior.
Oo yanımda.
Firebird'la.
Abi bu canavar var ya, ben bu canavarı parça pinçik ederim aga.
Santro. Çok güzel rafası. Evet. Kerem Junior'a çok nefis bir orta.
Geldim geldim.
Kerem Junior. Çok güzel, efsane bir gol.
Geldim. Geldim.
Efsane. Bir saniye şu. Ah, bir saniye penaltı. Penaltı. Kerem Junior attı, vurdu gol. Hadi bitsin Allah'ını seviyorsan. altmış altıda Kerem Junior.
Hadi gelin gelin.
Ha?
Ya geldim.
Ben...
Koş.
Ya bize niye Fener vermemiş bu oyun ya? Ah.
Geliyor.
Benim arkamda. Ay bu tarafa doğru.
Şimdi takip ediyoruz bir.
Böyle gidiyor. Böyle. E.
Ay Allah kahretsin ya.
Oh!
Geliyor mu?
Bana
Şey. Bana geldi. Gökalp sende mi?
Hayır.
neredesin?
Gökalp neredesin? Geliyorum. Kalenin içine geliyor ha. Ee, burada ne yapacağız ya? Bunu mu?
Aa.
Bodrum.
Ben çok mantıklı bir şey düşündüm şu an. Bize taş verdi ya oyun. Bu taşlarla ağacın etrafını şey yapsak.
Tamam denesene Kerem, bende taş yok.
Ben de şu an canavar beni kovaladığı için deneyemiyorum.
Gel.
Ee, Allah.
Vallahi tüm taşlarımı koydum. Şimdi anahtarla falan mı bir şey yapacağız? Ben bunun bir videosuna bakayım. Bu oyunun adı neydi ya?
Boş ver.
Ya boş ver ya. Bir oyun için.
Şimdi
Evet.
ne yapmamız gerek? Ormanı gezelim, ormanı gezelim ya. Şu ormanın güzel bir
Orman yok, ben gezdim.
havasını alalım ya.
Oğlum,
<laughs> Bir bak sonra orman yok yani.
Çok güzel kokuyor. Ne güzel.
çok Be-
Rabbim ne güzel yaratmış ya.
Hı.
yardım et.
Allah belanı vermesin, geliyor. Allah kahretsin. Hiç de güzel olmamış.
Ay, ah, kulağım, kulağım. Ah! Allah belanı vermesin.
Ya şu güzel.
Lord, Lord Mobile Krallık Savaşı oyunu.
Beyler görüyor musunuz ya? <laughs> Çok güzel kokuyor ya.
Böyle bir şey olabilir mi?
Çok güzel orman ya. Allah belanı vermesin.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Allah kahretsin. Ormanın içine ettim. Allah. Abo.
<laughs> Ormanın içine sürdü.
Abo. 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 Koş. Yine ormanın nefes. Ormandan. Ormanın dünyadaki tüm oksijenleri topluyorum.
Oy güçlü. Kerem Junior. I'm not mister Beast. Oğlum kimse yok ki zaten bizden başka.
Evet, çok güzel.
Da
Orman. Ormana bakın ya.
Şampiyon olduk. Oy sakallarım çıktı.
Allah.
Mini Soccer Legends mi oynuyorsun sen Gökerem?
Gökkerem.
Aa öyle. Aa aklıma geldi. Lan. Dortmund'da mı kalayım? Napoli'ye gideyim. Napoli'ye mi gideyim?
Napoli tabii ki Napoli.
Oğlum bu arabayı nereme... Şimdi Elon Musk bana beleş araba vermezsen Donald Trump'la Elon Musk bana beleş Tesla vermezsen Donald Trump'la ne yaptıklarını söylerim.
Napoli'deyim. yirmi bir numaralı formamla İtalya Ligi.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay.